Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Rus politikacı Vladimir Jirinovski'nin öldüğü duyuruluyor. Rusya hükümet medyası R I A Novosti son dakika olarak geçiyor. Vladimir Zhirinovsky öldü. Politikacı yetmiş beş yaşındaydı haberi paylaşılıyor. Rus basınına göre Zhirinovsky kesin olarak hayatını kaybetti. Moskova'da bir klinikte öldüğü belirtiliyor. Ölümü Senatör Alexander Poroyuskin tarafından doğrulandı. Bu kapsamda politikacının yirmi beş Mart'ta Moskova saatiyle on kırk beşte öldüğü duyuruldu. Önceki gün komadaydı. Lenta nokta ru'ya göre Mart ayında Jirinovski'nin septik şok geçirdiği ve ayrıca akciğerinin iflas ettiği bildirilmişti. iki bin on üç yılında Vladimir Zhirinovsky Kırgızistan'ın istenmeyen kişi listesine dahil edilmişti ve Kırgızların dış borçlarını sildikleri için teşekkür olarak Rusya'ya Isık Kul Gölü'nü vermesi gerektiğini söylerken kendisi sürekli Turan'la ilgili açıklamalar yapmıştı. Yine Ukrayna Savaşı'nı aylar öncesinden bildiğini de hatırlatalım. Dünya Jirinovski'den kurtulmuş oldu. Kendisi yine Kazakistan'ın sık sık hediye edilmiş topraklar olduğunu da söylemişti. Bunu da hatırlatalım. Hoşça kalın.
Osoyishta hayot poydevori u. Bu yorug' kunlarni asrlar kutgan. Xalqimning murodi, istiqboli u. Bu yorug' kunlarni asrlar kutgan. Xalqimning murodi, istiqboli u.